Merhabalar sevgili hanımlar, hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Canti Butik kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, yine bugün sizlerle örgülerimizde kullandığımız iki teknik göstereceğim. Yeleklerimizde, hırkalarımızda veya bluzlarımızın kol ağızlarında kullandığımız, hepimizin bu anlamda yapma gereği duyduğu ilik tekniğini göstereceğim. Ardından yine aynı örgümün üzerinden sizlere burma örneğini göstereceğim. Saç örgüsü de deniyor buna. Birçok adı var bu tekniğin ama ben burma örneği diyorum ve bu şekilde sizlere bu tekniği göstermeye çalışacağım. Evet sevgili hanımlar, hemen ilik tekniğimize ve burma tekniğimize geçelim. Şimdi ben sizlere yine her zamanki gibi bir altyapı oluşturdum sevgili hanımlar. Şu gördüğünüz bölge benim yeleğim diyelim. Yeleğimizin pat kısmı, lastik kısmı yani. Bu bölgede burma tekniğimi koyacağım bölüm. Şimdi sevgili hanımlar, ilk etapta sizlere hemen ilik tekniğini göstereceğim. Şimdi ilik tekniğinin de arkadaşlar birçok farklı yapılış şekli var. Ben her zaman genel olarak kendi bildiğim teknik üzerinden gidiyorum ve bunu da dile getiriyorum. Farklı gördüğüm yine hoşuma giden teknikleri de sizlere göstermeye çalışıyorum burada. Bu noktada ben kendi bildiğim ilik tekniğini sizlere göstereceğim. Şimdi sevgili hanımlar, bakın benim örgümün burası lastik kısmı, yani pat kısmı ayırdığım 2, 4, 6 ve 7 ilmekten oluşturdum. Şimdi genel olarak ilikler orta noktaya konulur. Lastiğimizin veya patımızın orta noktasına konulur. Buna göre ilmeklerimizi sayarak orta noktayı belirleyip ilmeğimizi yapacağız. Şimdi ben bakın 2 ve 3 tane ilmeğimi örüp ardından 4. ilmeğimi de örüyorum. 5. ilmeğimi de örüyorum. Bu noktada bakın 4. ilmeğimi 5. ilmeğimin üzerinden atlatarak bir kesme işlemi gerçekleştirdim.
Tekrar lastiğime devam ediyorum. Şimdi iliklerimizi kullanacağımız düğmelere göre siz de takdir edersiniz ki buna göre ayarlıyoruz. O yüzden belirgin olması açısından ben sizlere biraz daha geniş bir ilmek yapacağım. Bunun için 2 tane ilmek kesiyorum sevgili hanımlar. Yani 2 tane kesim işlemi yaptım. Şimdi tekrardan lastiğimi örüyorum, patımı örüyorum. Bakın 3 ilmek buradan, 2 ilmek de buradan lastiğimiz iliğimizi koyduktan sonra bu şekilde oluyor. Şimdi bu noktada sevgili hanımlar, dediğim gibi bu bölgeye de burma örneğimizi koyacağız. Şimdi örneğinizi koyacağınız bölgeyi belirleyip direkt şöyle orta kısma koyalım. Ben göz kararı ayarlıyorum şu anda. Sizler örgülerinizde bu tarz teknikler kullandığınızda tabii ki ilmek sayısını ayarlayarak koymanız gerekmekte. Yani şimdi koyacağım benim burma örneğim 8 ilmekten oluşacak. 8 ilmek sonra birkaç ilmek ayırıp tekrar yine 8 ilmek koyarak aralarında boşluklar bırakarak, yani kısacası birkaç ilmek olmak şartıyla sizin belirlediğiniz nokta hangi noktaysa burma örneğini koymak istediğiniz aralıklarında da, yani muhakkak aralık bırakarak bu tekniği koymanız gerekiyor. Birbirine yakın olsun istiyorsanız daha az ilmek bırakacaksınız. Yani kısacası. Yok aralıkları daha fazla olsun diyorsanız daha fazla ilmek bırakmanız gerekiyor. Şimdi bakın benim lastiğimden sonra sevgili hanımlar şöyle 6 tane ilmek bırakıyorum. Şöyle 6 değil de 5 tane olsun. Burma tekniği içinde şöyle 8 tane bir ilmek ayırmış oluyorum. Şimdi hanımlar ilk etapta örneğime başlarken düz örgü olarak Burma tekniğimi ayarlayacağım. 2, 4, 6 ve 8 tane düz örgü örüyorum. Ardından yine ilmeklerimi ters örgü olarak devam ediyorum. Sizlerin de bildiği gibi burma örneği genellikle düz olarak örülür. Ve geri kalan ilmekler de örgümüzde ters olarak örülür ki daha belirgin dursun. Kaldı ki arzu ederseniz bu noktalara da, yani ters olan bölgeleri ters olarak değil de istediğiniz bir örneği de koyabilirsiniz. Tabii ki minik olması şartıyla. Çünkü burada zaten asıl elde etmemiz gereken şey burma örneğimiz. O yüzden bu örneğimiz sevgili hanımlar genelde düz örgü üzerine ya da haroşa örgü üzerine koyulur. Ters olarak da bu örgüyü yapabilirsiniz. Burma örgüsünü düz olarak da yapabilirsiniz. Şimdi arka yüze geldiğimde hanımlar bakın burma örneğim ters düşüyor. O yüzden ters örgülerimi örüyorum. Ayırdığım 5 ilmeğim vardı. Onları da düz örüyorum. Ve bakın lastiğimin olduğu noktaya geldim. 5 ilmeğim kalmıştı. Şimdi bakın ters ördüm. Bu lastiğime ait ilmeğim ve ters ördüğüm için bu ilmeğimi düz örüyorum. Ve şimdi hanımlar 2 ilmek kesimi yapmıştım. Şimdi 2 ilmek artırıyorum. Yani 2 ilmek atıyorum şişime. Ve ardından ters, düz, ters, düz ve buradaki ilmeğimi de yine ters olarak örüyorum. Şimdi düz yüze geldik. Ters ördüm, düz ördüm. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Yine Ters örüyorum. Yalnız bakın ters örerken benim ördüğüm şekilde örmeniz gerekiyor ki buradaki ilmeğiniz gevşek durmasın. Ters ördüm. Düz örgümü de şu şekilde içeriden yine örüyorum. Tekrar yine ters ilmeğimi ördüm ve düz ilmeğimi ördüm. Lastiğim kaç ilmekti? 3, 6 ve 7 ilmekti. Ve yine kendi lastiğimin ilmek sayısına gelmiş oldum. Ve gördüğünüz gibi iliğim de oluşmuş oldu sevgili hanımlar. Bakın çok kolay ve çok basit. Şimdi geliyoruz burma tekniğimize. Şimdi bu noktada ben birkaç sıra şu burma tekniğimin düz örgülerini öreceğim. Şöyle bir iki sıra daha örüp geleceğim sevgili hanımlar. Evet sevgili hanımlar, ben birkaç sıra burma örneğimi koymak için şu şekilde biraz düz örgü ördüm. Şimdi diyeceksiniz ki neden burada koymadınız, burmadınız? Şimdi sevgili hanımlar bakın bu burma örneğine başlarken ilk etapta bu şekilde altyapısını yapmanız gerekiyor. Eğer hemen örneği yaparsanız, yani burma işlemini hemen yaparsanız ördüğünüz, yaptığınız çalışmanın etek kısmı şu şekilde büzülebiliyor. O yüzden ilk bu tekniği yapmaya başladığınızda şöyle birkaç sıra, şöyle bir santimlik veya 1,5 santimlik veya 2 santimlik bir düz örgü ördükten sonra burma işlemine geçmeniz gerekmekte. Ben de o yüzden bunu belirtmek için sizlere ilk etapta şöyle 1 santimlik kadar bir düz örgü örüp daha sonra burma işlemine geçmeyi tercih ettim. Evet, bakın sevgili hanımlar, iliğim de burada çok böyle pıtırcık bir şekilde görüyorsunuz. Yine üst noktada bir kere daha göstereceğim sizlere. Şimdi hemen burma işlemimize geçeceğiz.
Evet sevgili hanımlar, bakın 8 tane ilmeğimiz vardı burma tekniğini yapmak için. Şimdi sevgili hanımlar, bu tekniği yapmak için ilmeklerimizi eşit olarak ikiye bölüyoruz. Yani 4 bir tarafa 4 bir tarafa olması gerekiyor. Bükülmesi gerekiyor. O yüzden şimdi 1, 2, 3, 4. ilmeğimi geçip 5. ilmeğime, bakın 5. ilmeğimi bu şekilde arkadan örüyorum. Buradaki ilmeklerimi bıraktım. 4 ilmeğimi, ardından burada bulunan 1, 2, 3 ve 4 ilmeğimi ördüm. Hemen sol elimdeki şişimle burada bıraktığım ilmeklerimi aldım. Bu şekilde çevirdim ve 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimi ördüm. Bakın şu anda burma işlemini gerçekleştirmiş oldum. Şimdi hemen geri kalan ilmeklerimi örüyorum. Arkaya döndüm. Bu noktada yine ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bakın burma yaptığım kısma geldim. Şimdi burası zaten ön taraftan düz ördüğüm için ters oluyor ve ters olarak örüyorum. Ve tekrar düz ilmeklerime geçiyorum. Bakın başlangıçta ve sonunda ilmeğimizin şu kısmında bir boşluk oluşmaması adına şuradaki ilmeğimizi olabildiğince sıkıştırarak örmekte fayda var sevgili hanımlar. Evet, şimdi lastik kısmımıza geldik.
Yine sizlere hemen bir ilmek daha keselim. Bir ilik daha keselim. Pardon. Şimdi 3 tane ilmeğimizi ördük. Bakın bu noktada ne yapıyorduk? İlik yapacağımız ilmeklerimizi şöyle 2 tane örüp buradaki bulunan ilmeğimizi diğer ilmeğimizin üstünden aşırdık. Bu birinci. Şimdi yine bir ilmek daha ördük. Yine hemen ilmeğimizin üstünden aşırdık. Burada lastiğimizi, patımızı örüyoruz. Ve bakın burmamızın olduğu noktaya geldiğimizde yine düz bir şekilde burmamızı örüyoruz. Ardından yine kalan ilmeklerimizi de örerek bu sırayı da tamamlıyoruz. Bakın hanımlar. Şimdi arka sırayı dümdüz örerek geliyorum. Tersi ters, düzü düz olarak. Evet sevgili hanımlar, şimdi arka yüzde ne yaptık? Düzü düz ördük, tersi ters ördük ve yine düzü ördük ve burada lastiğimizin olduğu, yani patımızın olduğu noktaya geldik. Şimdi bakın sevgili hanımlar, lastiğimizin ilk ilmeğini ördük ters olarak ve burada bulunan ilmeğimizi de bu şekilde değil de şöyle içeriden örmekte fayda var. Ve daha sonra iki tane ilmek kestiğimiz için şöyle sağ taraftaki şişimize iki tane ilmek atıyoruz. Ve daha sonra lastiğimizdeki ilmeklerimizi yine örüyoruz. Düz tarafa geçtik. Bakın ilk etapta ters örgü, düz örgü ve burada bulunan ilmeğimize de yine ters örgü yapacağız. Ama nasıl yapıyoruz? Bakın bu şekilde İçeriden ilmeğimizi alarak örüyoruz. Tersten sonra yine lastiğimizi bozmamak için düz ördük. Onu da yine içeriden şu şekilde ördük ve düz ördükten sonra tekrar buradaki ters ilmeğimizi de ördük. Düz ilmeğimizi de ördük ve ikinci ilmeğimizi de iliğimizi de oluşturmuş olduk. Bakın. Evet sevgili hanımlar. İlmek tekniğimiz bu kadar kolay ve basit. Dediğim gibi kullanacağınız düğmeye bağlı olarak bu kesme işlemlerini fazlalaştırıp iliğinizi daha büyük yapabilirsiniz. Ama şunu sizlere hatırlatmak istiyorum. Çok fazla iri kesmeyin. Yani çok fazla ilmek kesmeyin. Çünkü zamanla aşınabiliyor ilik ve kullandığınız düğme bol gelebiliyor. Bu noktada elinizin tabii ki sıklığı, ipliğin esnekliği de değişkenlik gösterebilir ama dediğim gibi çok fazla iri bir ilik yapmayın. Düğmenizi de baz alarak, bunu göz önünde bulundurarak ilmeklerinizi ona göre büyüklüğünü ayarlayın. Evet sevgili hanımlar, bakın burmamıza geldik. Yine buradaki 8 ilmeğimizi ördük. Ve ardından yine burada bulunan ilmeklerimi örüp şuradaki ördüğüm sıra kadar devam edeceğim. Daha sonra yine burada yaptığımız tekniği yaparak burmamızı istediğimiz uzunluğa getireceğiz. Yani şöyle, şu boyutta bir burma istiyorsanız veya daha kısa olsun istiyorsanız bu tamamen sizin arzunuza bağlı. Buradaki ilmeklerin örerek sayısını fazlalaştırmanız gerekmekte. Yani örgü sırasının sayısından bahsediyorum. 10 sıra örüp atıyorum. Ondan sonra burma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Veya daha dar bir burma istiyorsanız 5 sıra ördükten sonra kesme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Evet sevgili hanımlar, hemen buradaki ilmeklerimi de örüyorum.
Bugünkü videomuzun da ve çalışmamızın da sonuna gelmiş oluyoruz. Şimdi ben burmayı biraz daha büyütüp ikinci burma işlemini de gerçekleştirip bir fotoğraf paylaşacağım. Görüntü itibariyle de daha net olarak görmüş olacaksınız. Şöyle göstereyim bakın sevgili hanımlar. İlmeklerimiz de böyle minik minik. Şu şekilde. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik sevgili hanımlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Bugün Berat Kandili, bütün Müslüman aleminin de kandilini kutluyorum. Nice nice kandillerde buluşmak üzere. Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hepinize huzurlu, mutlu bir gün diliyorum. Sevgiler, hoşça kalın.